Hani ooo günümdeyim. İşaretlenmiyor.
Sağda ses var.
Baga girdi galiba. Gelmek zorundalar.
Sağda ses var abi. Arkaya dolaşmış.
Hoppa! Ulan var ya.
Çok güzel.
Neredeyse hayatımın vuruşu diyebilirim yani. O kadar değil. Tamam. Groza alıyorum. Araba geliyor. Motor daha doğrusu. Of be!
Mükemmel bir atlayıştı. <laughs>
İnanılmaz bir vuruştu. Gerçekten inanılmazdı. Tamam, bekleyelim. Alandayım. Yerim güzel. Çok güzel. Çok güzel. Arada kaldım. Bak herkes bana sıkıyor şu an. Ya rica ederim bak. Aytaç, Aytaç sen bir dur. Buraları çok seviyorum abi. Sabaha kadar çatışasın geliyor. Her zaman söylerim. Harekete geç, beklerken ölme de. Nasıl ölürsen öl abi. Yalnız bak o motoru öyle bir bırakmışlar ki belli ki birkaç takla atılmış. Böyle bir motoru batsın, lanet gitsin diyerekten bırakılmış. Bakın benzinleri de bitmiyor olabilir ama hiçbiri olmaya da bilir. O nasıl bir bakıştı? Vurmuş olmam lazımdı. Oo! Mermiye kafa atmak dediğim yüzden şu araziye biraz odaklanalım. Yerimiz güzel zaten. Evlere açı vermiyorum. Bu arada arkadaşlar bence maçın şu ana kadarki bölümü bile bir beğeniyi hak etti. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Birincilikte de taçlandırmaya... Şu kafa mı lan? Vallahi kafaymış. Biraz daha şöyle son dakikalarda hareketlenirse derken benzinim bitti ve biri bana sıktı o esnada bak. Yani benden kaçabilirsin ama kaderinden asla işte. Yani boşuna demiyorum bunu. Vay be, bu ne? Bu ne cesaret, açıkta öyle kabak gibi açıktayken öyle etrafa sıkmalar falan. Oo, burada bir şeyler var. Kafadan.
Tamam geç hadi geç. Geç tamam hadi sıkmıyorum geç. Bir kendinizi toplayın. Canınızı falan toparlayın. İlk şoku atlatın. Bir oynayalım biraz. Biraz hasar kasalım. Bir dakika son beş. iki bunlar. Bir ben. iki tane daha kayıp var. Hadi ama. Bir kafadan daha. Bir ona bir öbürüne. <laughs> Abi adamlar şu an ne kadar zor durumda yalnız. Kafası sağlam bir takım belli ki. Hadi be oğlum bandaj mı dönüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? İnanılmaz. Kit de mi bulamadınız? Belki de bandaj falan da yok bunlarda ha. Gazozla can doldurmaya çalışıyorlar. Ya ama sıktınız ama. Bir kafadan ve yine Zalta. Bak bu Zalta'nın iki oluyor. İki kere A V M mermisine kafa atmak. Bu ne yapıyor? Bir tane yedi. Sırtını sıvazladım. Havadayken yakındı. Yalnız o açıyla koşarsan bana işimi kolaylaştırırsın. Şöyle bir kafaya denk getirme ve kafadan. Bunlar ne yaptı? Ya ben bunlara var ya artık ince gülmekten ateş edemeyeceğim yani o hale gel. Bir tane daha yedi. Üçüncü seviye yelek bulmuş ha. Güzel. Ne yaptınız? Hadi. Abi ben bunlara yakında var ya gülmekten ateş edemeyeceğim. Yine Zalta. Kaç oldu Zalta'nın? E, üç oldu değil mi bu? Vay be. Abi bunlar bir taktik falan mı yapıyor acaba? Rakibi güldürerek maç kazanma falan gibi bir şey. Dalıyorum ben bunlara ya. Hadi. Ya artık daha ne yapayım ben size ya? Altın tepside sunuyorum kendimi. Ha otoya geçtik öyle mi? Güzel. Bir kafadan Me- Medo'nun iki oldu. Bunun dört oldu. Burada tezgah açtık. Ekmeğimizdeyiz. Bir dur birader. Ya, arabama. Bak arabama dokunmayacaktın. Gel bakalım şimdi. Biraz sessizlik ya. Biraz sessizlik. Bir kafa dinleyelim ya. Ya. Arabam vardı benim. Bak bak.
Tek. Galaksiyi galaksiye gönderdik. Ama yani artık şöyle biraz sağlamcı oynayalım. Bak tipe bak. Nasıl gitmedi o mermi? Bekle bekle. İlgileneceğim. Bekle. Bu ne çatışmadır arkadaş. Rozhok'tan çıkamadık ya. Rozhok katliamı diyebilir miyiz arkadaşlar buna? Güzel mi? Manzara iyi mi? Onu bitirsem iyi olacak. Sonra ayılıp ayılıp geliyorlar. Bir de hırs yaparak geliyorlar arkadaşlar. Hani düşürüyorsun, bayılıyor, arkadaşları kaldırıyor. Onu bana bırakın, ben yiyeceğim falan diyor böyle. Hepsi hırs yapmış bir şekilde üstüme çullanıyorlar. Buradan çıksam iyi olacak abi. O bir kutucuğun arkasında. Hayır. Tamam, çıkmıyorum. İstediğiniz gibi. Öldüm. Şu an ölmedim. Ee, ikinci bir şans. D P yirmi sekiz ha. Neredesin? Öyle dur. Çekiyorum. Ya kafadan gitmeliydi. Onda da mı A V M var? Hadi. Bak fırsatın varken beni öldürecektin. Yani biraz sanki Osman, fırsatın varken bunu yapmalıydın ama artık çok geç. Burada bir mevzu dönüyor. Bitki örtüsünü sevmedim. Hop! Tek. Bir tane daha bir... Aa, duvar bug'ı. Lan adam açıkta sabit duruyor sandım da. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu an adamı görüyorum. Bak evin içinde. Şu bir. Sakin ol. Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır. Şaka yaptım. Lobiye selam. Denedim be. İçimden geldi. Ne yaptı bunlar? Adamlar sır oldu be. Vallahi sır oldu. Of!